Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü Bully e, Scholarship Editon'un kurulumunu göstereceğim. Rockstar Game'in e, oyunu. Biliyorum oyun bayağı bir uzun zamandır çıkmıştı. Çekememiştim. Onun için özür dilerim. Arkadaşlar hemen e, Bully Bully indir dedikten sonra arkadaşlar sağlam indirden dosyayı indir diyeceksiniz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar eğer siz M D G'niz olması lazım. Eğer M D G'niz yoksa buradan yükleyebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar size e, M D G'den <clears throat> e, şey e, girerken size bir tane Bully, dediğim gibi Bully Scholarship Editon'un e, kurulmuş yapacaktır. İsterseniz Türkçe mi yükleme, yüklemek istemiyorsunuz yüklemeyin. E, şu tam e, ortalarda bir yerde şey çıkacaktır. Nereye kurmak istiyorsanız falan. E, Türkçe yamayı kurmak istemiyorsanız e, oradaki kutucuğu boş bırakırsınız. E, ondan sonra e, indir diyor şu tarafta, iptal ya da indir diyor. İndir yaptıktan sonra arkadaşlar kurulum bekleyeceksiniz. Ben kurulumunu yaptım. Kurulumu yaptıktan sonra arkadaşlar gireceksiniz burada Türkçe yamayı ilk başta Bully X, e, Bully'den gireceksiniz arkadaşlar. Setup X'i yükleyeceksiniz. Buradaki Setup X'i yükleyeceksiniz. Yükledikten sonra <clears throat> e, size başlat menüsünden Bully Scholarship Editon'u e, vardır. Masa üstünüze gelebilir. Ben başlat menüsünden aldım. E, <clears throat> yaptıktan sonra arkadaşlar indir, yani şöyle bir şey çıkacaktır. Not defteri ile ilgili e, <clears throat> ne diyeyim? İndirim yaptıktan sonra finish dedikten sonra bir tane not defteri falan çıkacak. E, hangi e, Windows'larda çalıştığını falan gösterecek ama o hiç e, sizinle ilgili bir şey değil. O yüzden kapatın. Yani ek çarpı işaretini basın. Ondan sonra oyununuza girin. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Oyunun e, linkini veririm arkadaşlar. Yüklemek isteyenler yükler.
<clears throat> E, kurulum neredeyse otuz dakika falan sürer. Çünkü Türkçe yama falan var, güncelleştirme falan var. Bully, bir de Cray beraber. Cray yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Normal setup eksiği yükleyin yeter. <clears throat> İsterseniz Türkçe yamayı da yükleyebilirsiniz oradan. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.